Bu videoda Mastercam X9'un tasarım modülüne eklenen güzel, faydalı bir özelliği, fonksiyonu ve yeniliği sizlerle paylaşmak istiyorum. Mastercam X9'da gelen çok kullanışlı ve daha kısa sürede CNC takım tezgahlarınıza program hazırlamanıza faydalı olan bu özelliğin adı katıları yani solidleri parçalara ayırma özelliğidir. Şimdi hep birlikte bu özelliğin kullanımını görelim. Özellikle tasarım ofisinden montajlı tasarımlar, parçalar veya çizimler size iletiliyor. Eğer bu montajlı tasarımlar iletilmişse CNC takım tezgahında işlenecek kısımları ayırmaya uğraşmanıza gerek yok. Bunu Mastercam sizin adınıza otomatik olarak yapıyor. Bunu nasıl yaptığını hep birlikte görelim. Şimdi Mastercam'i sıfırdan başlatıyoruz. Dosyamızı açıyoruz. Açtığımız dosya nedir? Böyle ekranda gördüğümüz gibi montajlı bir resim. Bu size tasarım ofisinden bu şekilde gelmiş olabilir. Tabii bu basit bir montajlı resim. Sizin yaptığınız sistemler, mekanizmalar, makineler veya kalıplar çok daha büyük montajlara sahip olan parçalar olabilir, tasarımlar. Bunu model onar kısmına giriyoruz. Burada solid yani katıyı parçalara ayır komutu var. Bu komuta girdiğim anda sol tarafta bir pencere açılıyor. Burada bize parçalara ayıracağımız katı modeli gösterin diyor. Pencere içerisine alıyorum bunu. Aldım ve mouse'a tıkladığım anda otomatik olarak ekranda bunları parçalara ayırdı. Burada neler görüyoruz? Bunu kopyalayabiliyor veya taşıyabiliyor. Kopyala taşı dediğimizde montajlı kalmıyor. Bunlar parçalar gözüküyor. Kopyala dediğimizde montajlı kısımda kalıyor. Burada hangi düzleme yerleştireceğini gösteriyor. Kütük bloğunu göster dediğimde sadece kütük bloğunu gösteriyor. Bunların mesafeleri bakın 30 milimetreymiş. Küçültü azaltabiliyorum, daraltabiliyorum mesafeleri veya arttırabiliyorum. Dinamik olarak da gösteriyor. 30 milimetre yaptım. Başlama noktası katının üzerine denk gelmiş. Bunu bir miktar x ekseninde öteleyebiliyorum. 50 mm ötele dedim. Bakın 50 mm öteledi. Katmanlara taşı. Bakın burada level katmanlara giriyorum. Katmanlara girdiğim zaman 1'den 10'a kadar olan katmanlar var. Bunları ben katmanlara 1000 dedim. 1000'den itibaren işte 1000, 1001, 1002 diye sırayla otomatik kendisi bunu katmanlara taşıyacaktır. Bu kadar. Buna tamam dediğimiz anda ekranda görüldüğü gibi bunları Üstten görünüşünü de görelim. Üstten görünüşü, izometrik görünüşü. Bunları katmanlara otomatik olarak yerleştirdi. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela 1001'i seçeyim. Diğerlerini kapa diyeyim. Daha sonra bunu niye yaptık? İşte bunu yapmamızın amacı özellikle CAM programlarında bu çok önemli. Kullanışlı bir özellik. Bütün montajdan biz montajda bazı parçaları CNC tezgahımızda işliyoruz. O parçayı burada otomatik olarak Mastercam ayırıp bize verdi. Ben şimdi bunu işleyebilirim. Mesela katı üst yüzü bir yüzey silme işlemine tabi tutalım. Geldim, seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim. Mastercam'de yüzey temizlemeye girdim. Takım. Kütüphaneden takım seç diyorum. Otomatik olarak yüzey silme takımları geldi. Tamam diyorum, seçtim. Tutucuyu seçiyorum. Herhangi bir tutucu buradan seçelim. Şu olsun mesela. Kesme parametrelerini seçiyorum. Bu 50'lik bir takım. Parçamız da oldukça dar olduğu için tek pasoda bunu bu şekilde işlemesini istiyorum. Tabi kesme açısı 90 derece olacak. Giriş çıkışlarda zaman kaybetmeyeyim diye %10, 5 milim yaklaşsın, 5 milim çıksın. Z'te pasoya finish bırakmasın. Kesme derinliği bir kere de bunu alabilir. Bir kere tamam diyorum. Bakın simülasyon da yapıyorum. Bu şekilde üstten de görebiliyoruz. Simülasyon hızını arttırabiliyorum. Üstten görünüşte emniyetli bir yere çıktı. Daha sonra diğer bir işleme yapalım. Mesela iki boyutta alan boşaltma yapalım. Alan boşaltmada da şurayı seçiyorum. Şu alanı boşaltsın. Tamam dedim. Buna da bir beşlik takım kullanabiliriz. Yine kütüphaneden seç diyorum. Otomatik olarak parmak freze kütüphanesini getirdi. Tutucuyu yine seçiyorum. Buradan uygun bir tutucu. Kesme parametrelerini giriyorum. Paso bırakmayayım yanlarda. Derinlikte de bırakmasın. Kesme derinlikleri otomatik kendisi yapsın. Finish'i gösterelim. Finish en dibe kadar gitsin. Derinlik 6.35'miş. Mouse'la aldım. Tamam diyorum. Bakın bunu da otomatik olarak işledi. Şimdi her ikisinin de simülasyonuna bakıyorum.
Tamam dedim. Şimdi montajlı, büyük montaja sahip bir tasarım düşünelim. Bu tasarımdan, montajlı resmimizden bu parçayı ayıkladık otomatik olarak. Diğerlerinin hepsini görelim. Ayıkladık ve işledik. Tümünü aç diyorum. Bakın tümünü açtı. Böyle birçok parçalara olabilir. Bu yüzlerce, binlerce parça da olabilir. Ve açılmış halinde de simülasyonumuzu bu şekilde görebiliyoruz. Bu özellik CAM programları için çok önemli ve kullanıcılar için, işletmeler için programlama zamanını azaltıyor, verimliliği arttırıyor. Bu yüzden çok faydalı bir özelliktir. Özellikle günümüzde artık tasarım programlarıyla CAM programları birbirine entegre olmuş durumda. Böyle entegrasyon sağlanmış bir ortamda tasarım ofisinden artık hep montajlı resimler daha çok CAM kısmına geliyor. Atölyeye veya CNC'lerin olduğu imalat departmanlarına. Burada da CAM kullanıcıları bu parçaları oturup tek tek ayırıp işlemekle uğraşmıyor artık. Mastercam X9 bunu sizin adınıza otomatik olarak yapıyor.